Bugün zorlu bir görevim var. Kötü kardeşim Dinokid'i yok edeceğim. Ona baktığımda kararlılığımı kaybetmemeliyim.
Çık buradan.
Bizi nasıl ihanet ettin? Canavarların tarafında nasıl olabilirsin?
Şimdi açıklayamam. Sana söylersem peşine düşerler.
Ne diyor bu?
Yalancı.
Bana inanmalısın, bir planım var. Hepinizi kurtarmak için bunlar.
Eğer hiçbir şey yapmazsak Geyik'e yardım edecek. Onu öldürün.
Onu öldüremezler. Kötü ama o benim kardeşim. Bu savaş benim. Bırak onu bana.
Ne? Onu mu koruyorsun?
İkisini de öldürelim.
Bunu yapabilmek için önce benimle başlamalısın.
Bunu sonra halletsek daha iyi olur.
Eğer Dino'nun bir planı varsa ne olduğunu öğreneceğim ve onu durduracağım. Hain The Ram ile konuşmaya gidiyor. Onun ne diyeceğini duymalıyım.
Sorduğum şeyi aldın mı?
Henüz değil ama üzerinde çalışıyorum.
Çok acıktım. Bana insan eti getir ve grubumuza katıl.
Tamam, getireceğim. Gerçekten gruba katılmak istiyorum.
Bir an için yalan söylediğini düşündüm ama şimdi durum tahminimden daha kötü.
Bunu yapmak için bir günün var.
Bu çok yakındı. O canavarı kandırmak için bir yol bulmalıyım.
Bekle, o ses benim küçük kardeşim. Burada garip bir şeyler oluyor.
Hey, o eve girdi.
Yalnız olmasını fırsat bilerek bunu hızlıca bitirelim.
Burada ne yapıyorsun?
Yine sen mi? Sen de bir yalancısın. Sorunu düzelteceğini söyledin ve Dino çocuk o evin içinde.
Ne? Yanılıyorsun. Ben içeride olanım.
Ama onu gördük.
Kesinlikle şaşkınsın. Birbirimize benziyoruz. İpucunu takip ediyorum. Sanırım kuzeye doğru gidiyor.
Ne bekliyoruz? Hadi şimdi oraya gidelim.
Hemen inanmadılar. Bunu hızlıca düzeltmem lazım.
Kardeşim, ne yapıyorsun burada?
Kamp alanında her şeyi duydum. Ne planın var? Söyle. Yoksa şimdi seni öldüreceğim.
Biliyordum. Sonuçta Dino çocuktu. Her iki kardeş de hain.
Anlatabilirim. Sadece izin ver.
Sesini duymak istemiyorum.
Yeter. Gel. Arkadaşlarından uzak bir yere gitmeliyiz.
Neden beni koruyorsun? Ben senin kardeşin değilim.
Yeter artık yalanlar, seni eve girerken gördüm. The Ram'e insan eti veremedin. Ve kardeşimin sesini duydum, sen misin?
Hayır, aptal mısın? Her şeyi yanlış anladın. Ben kötü Dino çocuğuyum. Koçum, The Ram geliyor. Saklanmalısın, çabuk.
Neden yardım ediyorsun?
Şimdi gitmelisin.
Süren doldu mu? İstediğim eti aldın mı?
Evet ama daha iyi et için biraz daha zaman ver bana.
Hayır, bana sahip olduğun şeyi ver. Ya da sen yanımızda değil misin?
Tabii ki senin tarafındayım, al.
Ne yapıyor? Bu et insan değil. The Ram fark ederse onu öldürür.
Doğru tarafı seçtin. O çocuklar ve kardeşin yakında senin yardımınla öldürülecek.
Ne? Yani bu mu? Tamam, şimdi bana her şeyi açıklaman gerekiyor.
Burada bir şey söyleyecek bir şeyim yok. Buradan çıkmalısın.
Numara yapma. Biliyorum o insan eti değildi, sığır etiydi. Neden bunu yapıyorsun?
Tam gerçeği söyleyeceğim. Dinokit kötü değil, sadece rol yapıyordum. The Ram ve Deer'ın seni ve sonra tüm çocukları öldürmek istediklerini öğrendim. Kamp alanlarına gittim. Onlara katılmak ve tüm çocukları seni öldürmeye yardım etmek istediğimi söyledim. Şimdi kampa girdiğimde o canavarları öldüreceğim ve hepinizi koruyacağım.
Kesinlikle kardeşim olduğundan emin olmalıyım. Annemiz nerede?
Bilmiyorum. Annemiz senin yaşındayken ayrıldı ve bugüne kadar her zaman benimle ilgilendin ve savaşmayı öğrettin. Senin gibi olmak istiyorum. Herkese yardım etmek ve canavarları yenmek.
Sana inanıyorum ama neden yardım istemedin?
Geyik seni öldüreceğini söylediğinde çok korktum. Bir şey yapmalıydım.
Onları birlikte öldürelim ve...
Onunla burada ne yapıyorsun? Zayıfa yardım mı ediyorsun?
Hey, ben çok güçlüyüm.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sandın? Seni şimdi öldüreceğim.
Küçük kardeş, sana öğrettiğim gibi yap.
İşte bu. Senin doğru kardeş olduğunu biliyordum. Bizim için çalışmak için. Hadi şimdi kampa gidelim.
Şey, şimdi gidemem.
Ritüelimizden daha önemli ne olabilir?
Sana daha fazla insan eti getireceğim.
Geyik bunu beğenecek. O zaman seni orada bekleyeceğim.
Çok vaktim yok, ihtiyacım var.
Bulduk onu.
Artık kardeşin seni kurtaramayacak.
Gerçekten senin arkadaşımız olduğunu düşünmüştüm.
Bekle, dediği doğru, sadece bize yardım etmek için yapıyor.
Evet, canavarların kampına girdiğimde hepsini öldürmek için bu planı yaptım. Seni kurtarmak istedim.
Canavarları öldürmesine yardım edelim ve sonra özgür olacağız.
O yalan hikayesine nasıl inandım bilmiyorum.
Çok fazla vaktimiz yok. Bana inanmazsan yalnız giderim.
Bekle.
Hadi onu yalnız bırakalım ve doğruyu söylüyor mu görelim o zaman.
Kardeşimi yalnız bırakamam. Nereye gittiğini biliyorum. Bu yer korkunç. Ne yapıyorlar?
Tam zamanı. Ekibimizin yüzde yüz parçası olma zamanı geldi.
Ve umarım bana daha iyi et getirirsin. O sonuncusu garip tadıyordu.
Belki yanlış insanı seçtim.
Ve yarın kardeşini ölü görmek istiyorum. O bizim için bir sorun.
Tamam, tamam ama henüz yüzde yüz dönüşmeye hazır olduğumu düşünmüyorum.
Neden? Korktun mu?
Hayır, tabii ki değil, sadece...
Bize yalan söylersen öleceksin.
Bir gün daha ver, kaybedenleri buraya çekeceğim.
Tamam o zaman. Yarın onları getir ve ondan sonra dönüşümü yapacağız.
Hey, orada kim var?
Kim? Hiçbir şey görmedim. Sen yorgun olmalısın.
Büyük abini gördüğümü sandım, o zayıf.
Hayır, asla yalnız gelmezdi. Ama yarın onu buraya getirip onu öldürebiliriz. Şimdi herkesi buraya çekmeliyim. İyi bir yalancı oluyorum.
Beni kurtardın, teşekkürler kardeşim.
Bu yakındı. Şimdi ne yapacağız?
Ortamda seni taklit ederek içeri gireceğim.
Bu gerçekten tehlikeli. Eğer bulurlarsa iş biter.
Bana güven, ben büyük kardeşinim. Benzer mi görünüyordum?
Evet, tam olarak. Özellikle biceps. Benim gibi güçlü.
Hey sen, patlayıcı yükümüzü nereye koyuyoruz?
Neden öğrenmek istiyorsun? Zaten bu işle ilgilenen insanlar var.
Yardım etmek istedim.
Zaten gitmiştin mi?
Evet gittim ama geri döndüm çünkü seni özledim.
Ne hakkında konuşuyorsun?
Şaka yapıyorum, buraya uyumaya geldim. Gece nerede kalıyorsun?
Yarın geri gel ve dönüşümünden sonra sana göstereceğim. Hadi, sabrımı kaybediyorum. Çabuk git.
Vay be, berbattı.
Hala bizimle olduğunu mu söylüyorsun?
Açıklayabilirim.
Canavarların mağarasından çıkıyorsun hain.
Bekle, o değil. Farklı görünüyor.
Ben de onu söyleyecektim. Onları öldürmenin yolunu bulmak için gizli görevdeydim. Ama yardıma ihtiyacım var. Hadi bitirelim. Dino çocuğa yardım edelim.
Arkadaşımı özlüyorum. Hadi yardım edelim.
Burada ne var?
Vay be, başımız belada.
Yani lanetli çocuk bizi tüm zaman boyunca kandırıyor muydu? İlk ölecek olan o olacak. Ve sonra hepinizi öldüreceğim.
Kardeşime dokunmayacaksın.
Ve beni durdurmak için ne yapacaksın?
Hepinizi öldüreceğiz.
Hadi alalım.
Vazgeçtim. Şimdi sen ölen kardeş olacaksın.
Onu öldürme. Koş Dino. Herkesi kurtar.
Seni kurtarmaya geri döneceğim. Haydi güvenli bir yere gidelim.
Bu tarafa gel. Kulede güvende olacağız.
Uf, başardık.
Ne yapacağız şimdi?
Koala nerede?
Bu senin suçun Dino çocuk.
Sadece yardım etmeye çalışıyordu.
Koala bizi kurtarmak için orada kaldı. Şimdi ölmüş olmalı.
Oh hayır. Bu olmamalıydı. Planın bir parçası değildi.
Sus! Sana güvendik ve bu oldu.
Dur, dövüşme.
Hadi çıkalım Kraken.
Bekle.
Onları bırak kardeşim, şimdi seninle ben varım.
Ama bu ne?
Vay be, kampımız. Oraya gitmeliyiz. Gel benimle.
Arkadaşlarımı aldılar.
En azından koala hala yaşıyor. Onu bağlı bıraktılar.
Bu nasıl düzeltilir?
Bu işten bıktım, birlikte savaşalım. Her şeyi hatırlıyor musun?
Tabii ki. Hadi gidelim.
Tabii ki seni çekeceğini biliyordum.
Siz insanlar çok aptalsınız. Bizi devirebileceğini mi düşünüyorsun?
Şimdi.
Bu köpeğimi öldürmek içindir.
Dino arkana bak.
Kardeşime yaklaşmayacaksın.
Merhaba.
Seni öldüreceğimi söylemiştim, hatırlıyor musun?
Seni asla kardeşimi öldürmene izin vermem canavar.
Kim dedi?
Harika iş. Arkadaşlarınızı kurtaralım, yangın yayılıyor. O zaman bizi kurtardın adam, teşekkürler.
Bana dövüş dersi borçlusun.
Ha ha.
Üzgünüm, sana şüphe duydum.
Bizi kurtardın.
Kardeşimin yardımı olmadan bunu yapamazdım.
Bu kampımızı yok etmeden önce bu ateşi söndürelim.
Teşekkürler kardeş.
Seni her zaman koruyacağım, sonuna kadar birlikte savaşalım.
Özür dilerim. Senin kadar güçlü olamadığım için utanıyorum.
Daha güçlü olman için antrenmana devam edeceğiz.
Hey, daha fazla kaltist geliyor.
Hepsini temizleme sırası sende.
Arkadaşlar yardıma ihtiyacım var. Her beğeniyle daha güçlü olacağım.